Çatur Çutur Matematik kanalında onuncu sınıf matematiğin ilacı soru bankasıyla özel ders tadında soruları parçalamaya devam ediyoruz. Hazır mıyız Sayko Tayfa? Başlıyoruz. Çıktı değerlendirme testi bir. Bakalım şimdi ne vermiş? Elimde bir A B C üçgeni var. A D açıortay. Güzel. B D'nin üç katı D C'nin iki katıymış. Yani buraya iki A dersem D C üç A. Hemen yerleştiriyorum. B D iki A, D C üç A. X'i sormuş. Bakın arkadaşlar ne demiştik? Oranlar birbirine eşit olacak. Bu sefer şöyle yapalım. Oran kaç burada? iki bölü üç mü? Burada da iki bölü üç olacak. Ya da şöyle de yapabilirsiniz. iki A'lık adam kime gitmiş? on ikiye. Kaç katı? altı katı. altı kat. O zaman burada da altı katı olacak. Yani altı çarpı üçten kaç katmış? on sekiz kat. Devam. Şekilli bir soru okuyalım. Çalıştığı esnada kafasında bulunan aydınlatma ışığı yardımıyla şekil birde görünen doğrusal duvar yüzüne A B birimlik yeri aydınlatıyor. A B'yi kaç vermiş? sekiz. Tamam. Bir de B C verilmiş dört. Kafasını hareket ettiğinde aydınlatma ışığından çıkan ışın açısı değişmiyor. Ha, yani burası alfa ise burası hala alfa. Açı değişmiyormuş. Tamam. A O B açısının iki katı. A O B açısı, yani biz bunu alfa demiştik. B O A açısı yapıyormuş. B A O açısı. B A O açısı. Bu açıda kimmiş? iki alfa. Buna göre x ne? X kim? Şu uzunluktan bahsediyor. Tamam. Şimdi gençler dikkat edin. Ben getirsem buraya çizseydim. A noktası burası, burası sekiz olacak. İfadeye bakalım. Bu açı alfa, bu açı da kimdi? iki alfa. Dikkat edin. Bu açının hepsi de iki alfa oldu mu? Yani ne kenar şu üçgen? Bak. İkizkenar üçgen olmuş mu? Yani bu uzunluk on iki ise bu uzunluktaki on iki. Peki aynı zamanda şu arkadaş bir açıortay değil mi? Tamam. Hemen bakıyorum. on ikilik adam için kaç kat var dörtten? üç kat var. O zaman buradan da üç kat gelecek. üç kat gelirse uzunluğum kim olacakmış? yirmi dört. Yani doğru cevabımız kimmiş? Edirne. A B'si dokuz birim verilmiş, C D'si on beş birim verilmiş, E D'si on beş, on birim verilmiş. Demiş ki C A D açısı, C A D açısı yani şu açı alfa olsun. C D A açısı, C D bu açı da teta olsun. Toplayınca alfa artı teta. Yani A B C açısı kimmiş? Alfa artı teta. Şimdi arkadaşlar daha önce de söylemiştik. Elinizde bir üçgen var. Burası A, burası B olsun. İki iç açının toplamı komşu olmayan dış açı değil mi? Bak komşu olmayan dış açı. A artı B. O zaman soruya bakın. Elimde bir üçgen var. Tamam. Alfa açısı, teta açısı. Komşu olmayan açı bura değil mi? O zaman burası kim olacak? Alfa artı teta. Hemen yerleştirdim.
Tamam. Yani ne kenar bir üçgen var elimde? İkizkenar üçgen. A E istiyor. Bakalım şimdi. Şurada açıortayı görüyoruz, doğru mu arkadaşlar? Tamam. Oranlamalarımıza bakalım. on beşin kime oranı? ona oranı. E dokuz ise burası da kim olacak? dokuz. dokuzun kime oranı? X oranı. Sadeleştirmelerimi yaparsam ya da içler dışlar on beş çarpı x on çarpı dokuz kim oldu? doksan. on beş kimle yaparsam doksan olur? altı ile. Daha ilk başta verdiğimiz ifade. Açıortayın kolları üzerine aldığımız dikler birbirine eşit. Bak buraya açıortay. Koluna dikilmişiz. Bunlar birbirine eşit. sekiz ise bu da kim? sekiz. O zaman bu arkadaşlar da eşit olmak zorunda. yirmi eksi x iki x artı beşten üç x eşit on beş. X kimmiş? beş. X yerine beş yazarsam on beş. sekiz, on beş. Ne üçgeniydi? on yedi. Devam. Geldik beşinci soruya. Ne vermiş? D noktası iç teğet çemberin merkezi. Ne demek de bu? İç. Açıortayların kesim noktası. Yani bu arkadaş kim olmak zorunda? Açıortay. Oranlar bakın üçe iki ise A B iki K, A C üç K. Aynen yazıyorum. iki K'ya üç K. Tamamını buranın kaç vermiş? otuz. Şimdi açıortay olduğu için dikkat et. iki K'ya üç K mı? Yani burası iki Mahmut. Burası da o zaman kaç Mahmut? üç Mahmut. iki Mahmut, üç Mahmut toplam otuz. beş Mahmut otuz ise Mahmut kaçmış? altı. Yani burası on iki birim olur. Burası on sekiz. on sekizden on ikiyi çıkart demiş. Kim kalmış? altı. Devam. Geldik altıncı soruya. Gene aynı hikaye. Açıortayın kolları üzerine dikler lazım. Bakın şimdi. Elinde bir açıortay var mı? Var. Tamam. Buraya dik inmiş mi? İnmiş. Ama buradan ineceğim bir dik yok. O zaman görseli hemen tamamlıyorum. Uzattım. Çektim diki. Bakın soruyu daha okumadım. Burası beş kök üç ise burası da kim olacak? beş kök üç. Tamam. Elimde bir yüz yirmi var. Dış açıya kaç kaldı? altmış. Bir de on uzunluğu verilmiş. Şimdi bakalım birlikte. altmışın karşısı beş kök üç ise otuzun karşısı kimdi? beş. Dikkat et. Burası on birim mi? Uzunluk da kim olacak eşitlikten? on birim. X'e kaç kalmış? beş. Devam. Geldik yedinci soruya. Bakalım. Açıortayı vermiş mi? Vermiş. Gördük. Sonra diklik var elimde. O da tamam.
A B'si yirmi bir, A D'si on, D E'si sekiz. Uzunlukları da yerleştirmiş bana. Buna göre x nedir? Şimdi arkadaşlar birlikte bakalım. Şurası dik üçgen değil mi? on ise sekiz ise burası kim? altı. Bunu zaten biliyoruz. X uzunluğu istiyor. Gene aynı şey. Açıortayın kolları üzerine aldığım dikler bakın açıortay. Bu kola dikilmiş kaç birim? sekiz. O zaman bu tarafa da ben dikinersem kaç birim olacak? sekiz. Buraya kim kaldı? altı. Tamamının yirmi bir olduğunu biliyorum. altısı gitti. on beş. Hemen baktım. sekiz, on beş ne üçgeni? on yedi. Hop. Devam. Bakın bu kalıp olarak da sınav sorusudur. Çok güzel yerleştirmişiz buraya. Hemen sorum şu. Hem açıortay, tamam, hem dikse hangi üçgenin özelliği? Aklınıza bulunsun. Sol tarafa geçtim. Bakın. Elimde herhangi bir üçgen var. Tamam. Açıortayını çizdim. Burası da kim olsun? Dik. Açıortay ve dikse bu arkadaşlar birbirine olmak zorunda eşit. Yani bu üçgen en kötü ne kenar? İkizkenar. Hocam niye öyle dedin? Eşkenar da olabilir ama şu haliyle ikizkenar olduğunu biliyorum. Bakıyorum şimdi soruya. İzle. Hem açıortay hem ne gelmiş dik. Bu arkadaşlar birbirine eşit ve üçgen ne kenar olacak? İkizkenar. Yani şu arkadaş kimmiş? on iki. Tamam. Soru kime istiyor? X uzunluğunu. Bakın açıortay değil mi burası? on iki burası. X artı on iki burası. Tabanlar da elimde var. İfadeye baktığım zaman ne olacak? Hemen yerleştirelim. on ikinin dokuza oranı, on iki artı x'in on beş oranı. Sadeleştirmeleri yapalım. üçe böldüm dört, üçe böldüm üç, üçe böldüm beş. İçler dışlarına baktım. dört çarpı beş, on iki artı x, yirmi eşit x artı on iki ise x kaçmış? sekiz. Devam. Katlama sorusu. Ne demiştik? Şekli hemen eski haliyle geri çiz. Bakın bu arkadaş buraya katlandıysa aslında şöyle gelmiş bak. Soru gösteriyor. Aynısını getirdim, çizdim. Tamam. Katlama sorularında ikizkenarlık var mı? Var. Açıortaylık var mı? Var. Eşitlik var mı? Var. Ne arıyorsam var. Şimdi hepsine bir bakalım. B A C açısı yetmiş. B A C yani tepe açısı kimmiş? yetmiş. A B D C'ye eşit. A B burası mı? D C burası mı? Ha bak ne kenar geldi? İkizkenar. Yani şu, şu ve şu. Birbirine eşitmiş. Tamam. yetmiş sekiz kenarlıktan bu da kim? yetmiş. Peki arkadaşlar buraya alfa dersem bu da kim? Alfa. İki iç açının toplamı komşu olmayan dış açısı iki alfa yetmiş ise alfa kim olmuş? otuz beş. Devam. Hemen orana bakıyorum. Bu dördün bir katı. Bu da kimin katı? üçün bir katı. A E dört Mahmut. D E üç Mahmut. Güzel. B D'yi kaç vermiş? on iki. Gene ilk dediğimiz ifade. İki tanesi bir şeyse üçüncüsü o şeydir. Bak açıortay mı? Açıortay mı? O zaman bu da ne olacak? Açıortay. Hemen çizdim. Hop. Tamam. Oranlara bakıyorum. üç M'ye on iki mi olmuş? Kaç kat? dört kat. E bu da dört kat gelirse kim olacak? on altı. Devam. Çıktı değerlendirme testi biri tamamlamış olduk. ikide görüşmek üzere arkadaşlar. Haydi bakalım. Başarılar.